Merhaba güzel sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Hayırlı, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Sabahleyin erkenden kalktım arkadaşlar. Ayhan Azat'ı okula bıraktım. Kahvaltılarını yaptırdım. Medine bir görseniz yataktan kalkamadı arkadaşlar. Medine hasta. Akşamdan diyordu zaten. Anne kulağım ağrıyor diye. Akşamdan yattı, sabaha kadar hiç yapmadı. Sabahleyin de kalkamadı. Artık Medine'yi bir hastaneye götürdüm. Güzel bir muayene etti doktor. Ondan sonra inne ilaç yazdı. Oradan eczaneye geçtik. Eczaneden de ilaçlarını aldım. Tam çıkıyordum, annem geldi. O da dün Aksaray'a gittiydi. Göz hastanesine. Gözlerde falan hiç sıra yok arkadaşlar valla. Devlet hastanesinde gerçi hiç sıra bulamıyor. Annem de gözlerinden rahatsız biliyorsunuz. Annemi gözünden ameliyat ettirdiydim. Onda gözlerinde kireçlenme olmuş herhalde. Doktor da kireci mi sıyırdı diyordu, kireci mi aldı diyordu. Gözünde et parçası çıkmış. O görmesini engelliyormuş. Artık diyor iyi görüyorum diyor. Bu doktor diyor iyiymiş diyor. Vallahi gerçekten bazı doktorlar var. Hiç ilgilenmiyorlar bile. Tabii doktordan doktora değişiyor o. Artık annemi aldım arkadaşlar. İnne ilaç aldık. Buraya geldik eve. Sabahın 8'inde 8.30'unda var ya, hastanenin içinde bir şey kokuyordu arkadaşlar. Fasulye nasıl? Bir canım istedi sabahına. Medine'de mercimek çorbası istedi. Artık oradan geldim. Kahvaltı falan yapmadan gittiydik. Medine'ye bir düdüklü bir mercimek çorbası pişirdim. Kendime de çay hazırladım artık. Bir de melemen yaptım. Hep beraber güzel bir kahvaltı yaptık. Saat 10.30 muydu neydi? Annem gitti. Medine'nin innesini ilacını da içirdim. Tekrardan yattı. O gidince de geri eve başladım. Evleri süpürmeye başladım, temizliğe yani. Ondan sonra geri Ayhan'ın okuluna gittim. Ayhan'a ve spagetti makarna pişirdim. Pişirdiğim çorbadan götürdüm. Muz koydum. Ondan sonra yoğurt falan koydum. Geri geldim Ayhan'ın karnını doyurunca. Bugün zaman nasıl geçti vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Benim de üzerimde bayağı bir halsizlik, kırgınlık var. Ayhan'ın okuluna giderken bende sinüzit var ya, Ayhan'ın okuluna gelip giderken rüzgar değiyor. O yüzden başım ağrıyor biraz.
Ondan sonra geldim bir Volkan'dan konuştum. Volkan da gözlerim diyor baygın baygın duruyor. Hadi git de bir yat diyor. Artık Medine'nin yanına yattım. Şöyle yarım saat bir saat kestirmişsin. Evlerin işini falan da gördüydüm. Az önce kalktım arkadaşlar, bir zobaya kurdum. Bugün zobayı kurdum arkadaşlar. 6 aylık misafirimiz baş köşeye kırıştırdım. <laughs> Artık 6 ay gitmez. Zaten zobamız şeydeydi. Geçen sene acele aldım ya, aşağıya hiç indirmedim böyle paslanır falan diye. Gayet evindeydi. Hemen ortaya getirdim. Sildim tertemiz. Tozunu toprağını aldım. İçeriye kuru verdim. 2 tane de boru taktım. Onda borunun tekini çıkarmışsın. Bazlama yapıyordum ya hani tandırda. Ona takmışsın. Allah'ım diyorum, birisi uzun geliyor, birisi kısa geliyor. Medine diyorum bu niye? Birisi tavana değdi, <laughs> birisi de yerleşmedi arkadaşlar. Ondan sonra aşağı indim. Küçük bir boru buldum geldim oradan. O küçük boruyu çıkarmışsın aşağıya koymuşsun. Artık aşağıdan getirdim. Onu taktım. Bu sefer oldu dedim Medine'ye. Biraz sonra bir karalı dolduruyorum arkadaşlar. Sobamızı güzelce bir yakayım. Siftahlayalım bakalım be. Üzerlerine de bugünlerimi doldurdum koydum. Ta sabahleyin şeye gittim. Züccaciyeye gittim. Bir tane şey aldım. Soba kovası aldım. Ondan sonra zobanın altına muşamba aldım. Başka ne aldıydım? Daha bir şey aldıydım. Muşamba aldım. Ondan sonra ha zoba altı. Bir zoba altı aldım. Vallahi üçüne 600 TL miydi, 700 TL mi ne verdim. Bir de kulp aldım. Şu anda saat 5 arkadaşlar. Dün Medine'ye sipariş verdiydim domates al geldi. O da domatesi almış. Bu sene bir işi iki işi ettim. Ben sos yaptıydım biliyorsunuz. Onların biraz sonra ağzını açacağım. Bu domatesleri çektireyim, bir kaynatayım arkadaşlar. Tekrardan şey edeceğim, kapatacağım. Çok zehir gibi arkadaşlar, acı inmiyor. Bir görseniz artık bunu bir çektireyim, içine karayım, katayım. Bir de öyle deneyelim bakalım. Ve sarımsağı falan da biraz fazla olmuş. Domatesi az olmuş bence sosun. Bunu böyle çektireyim, geleyim. Kaynatayım ve aşağıları falan süpürdüm. Ocağın başını hazırladım. Bugün bayağı bir yoruldum arkadaşlar gerçekten. Yani sabahtan beri hiç oturmadım. Şu anda bulaşık makinemiz çalışıyor. Çamaşır seçtim. Onu da artık akşam çalıştırayım. Ayhan Azat okuldan geldi. O da uyudu kaldı herhalde. Sesi çıkmıyor. Bakalım bakalım. Hem de kurduğum sobayı size bir göstereyim canlar.
Şimdi bir domatesi çektirmeye gideceğim. Daha domatesin yarısı da duruyor. Yani onu da katsam iyice çok olur diye düşündüm. Onu da artık başka bir ihtiyacıma görürüm. Ya doğrar dolaba atarım. Ya da başka bir şey yaparım. Ayhan Azat burada uyuyor. <laughs> Görüyorsunuz. Sobanın altına şöyle şu muşambayı aldım canlar. Ha içine bir de kuva aldım dedim mi? Kuva aldıydım da onu şey yapmadım. Koymadım. Geçen senenin kovası daha eskimediydi. Onu koydum. Altına şu muşambayı aldım. Aslında muşambam vardı da geçen seneden arkadaşlar, onu Medine'nin odasına kurarım belki, bilmiyorum. Bir de şöyle rengini sevmedim. Tekrardan bu muşambayı aldım. Güğümlerimi de tertemiz sürttüm. Sobamın üstüne koydum. Ben de hiç vakit kaybetmeyeyim arkadaşlar. Hemen şu şeyi alayım. Domatesi alayım. Bir çektireyim, geleyim onu. Toprağımı da alayım şöyle. Masamın üzerine dökülmesin diye serdim. Evet canlar, ben şöyle ocağımı yaktım değerli takipçilerim. Sosum kaynamaya başladı bile. Şöyle göstereyim. Vallahi buhardan hiçbir şey görünmüyor. Yukarıdakini getireyim ben bir. Bunun içine dökeyim, hep beraber kaynasın. Vallahi ocakta nasıl güzel yanıyor arkadaşlar. Biraz sonra yukarıya çıkayım. Sobanın kovasına bir karalı dolduracağım. Tutturayım bir. Akşam ve sabah çok soğuk oluyor. Medine hele hiç ısınmıyor. Medine'nin can tatlı istiyormuş. Tatlı aldım be. Açalım diş. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar kavanozlarımın ağzını açtım ben. Hepsini. Şöyle çektirdim. Domatesin içini boşaltayım. Bir de çay demledim. İnanın sabahtan belli hiçbir şey yemedim. Hiç. Getirmezsem yakına çekelim. Acayip acı, hiç yenmiyor bu. Hiç değilse içine domatesi karıştırırsam görünmüyor mu? Buhardan görünmüyor. Geç, karşıya geç o zaman.
Dumandan görünmüyor.
Karşıya geç. Daha gözüme de duman gitti. Yukarıdan çiğ köfte getirdim. Ondan sonra tüllü vardı. Tüllüyü ısıttım.
Meyve getirdim. Kek, poğaça getirdim. Sabahleyin de Allah izin verirse erkenden şeye gideceğim ekmeğe. Domates çürürdü, bugüne sığdırmaya çalıştım.
Pazar günü dişi alalım kabağımızı.
O kabak için gitti mi ki? Heh. Hiç iş güç bitmiyor. Mediş bak hele bunu dokunca sanki çekirdik gibi oldu. Da bayağı bir kaynayacak arkadaşlar. Bir de çay demledim. Getirelim Melisa, ne kadar çok oldu. Melis telefonun lambasını yakala kızım. Hava kararmaya başladı, bayağı görünmüyor.
Nasıl güzel görünüyor anne bak hele.
Heh. Şöyle içine bütün bütün sarımsak attım arkadaşlar.
Aman ne? Aman diyeyim telefonum saçın içine düşmüyor.
Yani bunu fazla kaynatmaya da gerek yok bence. Biraz daha kaynasın şöyle. 10-15 dakika daha kaynasın, indireyim. Ama bayağı bir sos oldu yani.
Neyin için?
Mediş çaydanlığı şeye koyduk ya kenarına. Bak hele çaydanlığın kenarı da aynı nasıl kararmış.
Hı.
Bazlamaları da buraya koydum ben arkadaşlar ısınsın diye.
Açardan bir anne.
Isırmasın yerim.
Biraz beğenmedi köpek şey bazlamayı. Mediş koydun mu sen?
Anne sobayı kurmuşsun.
Sos. Evet kurdum. Sen benden izinsiz niye şeye gittin parka?
Ablamın haberi var ya.
Bir de benden izinsiz bir yere kımıldamıyor. Abu vallahi belim ağrıdı. Şu çayımı bir içeyim.
Benim o şeker attım anne.
Benim çayım nerede ya?
Abo sırtıma sıcak geldi.
İki tane mi bardak getirmişsin tek?
Ben içmiyorum zaten.
Niye içeydin? İyi.
Ben kolay çekiyorum.
Kola getirmedim ki. Ayhan Azat! Ayhan!
Gitti o arkadaş.
Bak hele. Gel oğlum gel.
Benim zaten. Bu akşam da kaçırırlar.
Vallahi ben karnımı doyuracağım. Tuz atacağım.
Bu akşam da bizi Anne şu çorbayı ısıtsana şu.
Bak tuzu da koy. Niye yukarıda ısıtıp getirmedin Melisa? Hı?
Burada ocak var değil.
Ocak sanki şey mi? Dört gözlü ocak mı?
Şu şeyi sokuyoruz.
Kararır şeyleri koyma tencereleri. <clears throat> Bazlamayı koyduydum arkadaşlar.
Nasıl?
Bazlamayı koyduydum, islenmiş şurada. Onda şeyin önüne attım. Köpeğin önüne attım.
O da beğenmedi mi o?
Karanlıktan görünüyor mu?
Evet. Beğenmedi onu da. <laughs> Melisam kalk şunu bir karıştır anne.
Anam anne Allah razı olsun, ben niye masaya oturdum buraya.
Anam benim prenseslerim, prenseslerim.
Ya bu.
Uykum geldi.
Şimdi takipçimin biri yine yazar. Medinem de Medinem diyorsun diye. Alakası yok vallahi arkadaşlar. Benim çocuklarımın her birisinin yanında ayrı ayrı değeri var. İyice karıştır kızım, karıştır.
Anne ya elime sıçtı o.
Sıçramaz o. Bayağı şey sosta
Ama güzel değil.
kaynadı arkadaşlar. Yukarıya çıkaracağım, kavanozlara koyayım.
Yeter mi?
Neyse canlar, biz karnımızı doyuralım. Yukarıda görüşürüz. Burada zaten pek bir şey görünmüyor. Hava karardı. Mete şöyle bir kaldır hele. Kaldır annem şunu şöyle dışarı şey. Kaldır kaldır. Ha. Öyle dursun. Vallahi şöyle bir kulplu bardak aldım elime arkadaşlar. Bardağının dolduruyorum kavanozları. Çömçeyle yani sağa sola dökülüyor. Medine de şöyle kapatıyor. Bayağı oldu ama. Yine acı olmuş arkadaşlar, bir görseniz. Önceki acılığı kalmamış ama.
Yine acı.
Yine acı he. Biz buna ne kadar acı biber katmıştık ya, zehir gibi.
Çok.
Ama domatesi çektirince şöyle aynı tatlı acı gibi olmuş. İyice de acı değildi.
Yerine çıkardı.
İçine kattık ya domates. Baktım şunu. Şuna doldurayım da. Anca alır. Ayhan Asaf bana bir kaşık getir hele, yürü.
Yok.
Yürü oğlum, kaşık getir yürü.
Büyük mü?
Al gel. Büyük kaşık getir.
Tut da sileyim.
Al gel.
Az.
Mete şunu şöyle tut da ben şunu da doldurayım. Vallahi doğru.
Niye bir daha sos yaptın anne?
Öteki acı oldu ondan.
Anne onu da tabağa koyalım da yiyelim.
Daha var kızım. Bir kavanoz daha yapayım da. Biterse bir kavanozun birisini açar kal.
Tamam yeter.
Ay. Biraz sonra sıyırırım. Biraz sonra.
Sizler yaptınız mı arkadaşlar sosunuzu neyi?
Ama anne ama çok oldu değil.
Ayhan'a çekil. Medine'nin kuvveti yok. Bir de ben sıktırayım. Bunlara vakumlanması için arkadaşlar ters döndüreyim. Üzerine bir de bez kapatayım. Güzelce vakumlansın.
Kapağı var başka.
Bir başka.
Eski kapaklardan birini ver de şunu da giyelim o zaman.
Şurada var ya.
Ayhan Azat varsa biz. Kaç tane olmuş? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12, 13 kavanoz olmuş arkadaşlar.
5 taneydi.
5 taneden <laughs> 13 kavanoza çıktı.
Yani.
Allah ağız tadıyla yedirsin. İnşallah arkadaşlar. Vallahi yapıyor da yiyebileceğiz mi, yemeyecek mi Allah bilir. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Sizlere yarın güzel bir ekmek videosu geliyor canlar. Herkese hayırlı akşamlar.